Evet, o zaman inceliyoruz. Neyi inceliyoruz arkadaşlar? Birkaç arkadaşımızın isteği üzerine tam olarak şu tankı. CONTRADİCTİOUS, CONTRADİCTİOUS arkadaşlar. Ee, bu tank e, geçen sene yani son yıl başında kutularda gelmişti. Bu tank yılbaşı kutularında gelmiş. Aslında kadri kıymeti e, bilinmeyen tanklardan bir tanesi. Ben bir önceki videolarımda da söylemiştim zaten. Hani bu tank aslında Skoda T elli altı ayarında bir tank. Hoş bir tank. Severim oynamayı da. Bunu bir inceleyelim sizde. Bu tanka ne verilmeli? Bu tank nasıl oynanmalı? Bu tankın zırh durumu nasıl? Bu tankın arkadaşlar şöyle bir göz gezdirelim sizde. Hani ilgi, ilginç, güzel de bir tank aslında. Modlu çünkü. Şimdi bu mod nasıl kullanılır? Ee, savaşta da gösterelim biz bunu. Şimdi öncelikle mürettebatını bir çağıralım. Ben zaten önceden oynadığım tanklardan bir tanesi bu. Severim dediğim gibi. Mürettebat arkadaşlar sağlam mürettebat. Ee, cezasız bir şekilde şey, Kanopener. Aynen Kanopener'den arkadaşlar çekebiliyorsunuz buna. Bundan ona gönderebiliyorsunuz. Premiumlarda böyle bir durum var bildiğiniz üzere. Mürettebat da arkadaşlar silah arkadaşlığına ve özellikle ağır tanklarda, ağır tanklarda tamir kitlerinin olmasına özellikle önem gösterin. Ya da içgüdü bu gibi tanklarda önemli. Arkadaşlar bol bol duruma göre mermi değiştirmeniz gerekecek, önemli. Ya da işte nişan alma, anlık atışıdır, ne bileyim durumsal farkındalığıdır, bu gibi arkadaşlar özellikleri bunlarda eksik etmeyin. Mesela şimdi bunun donanımlarına ne verilebilir? Arkadaşlar donanımlarına şöyle bir durumu var bu tankın. Bu tank zaten zırhlı bir tank. Özellikle taret açısından birazdan zırh şemasına bakalım mesela. Taret açısından güzel zırha sahip bir tank. Ee, bu tankı arkadaşlar kesinlikle şu sertleştirme, bakın deneyselden dayanıklılık artırma setini de verebilirsiniz. Standarttan iyileştirilmiş sertleştirme. Zaten ikisi de neredeyse aynı görevi görüyor. Arkadaşlar bu ikisinden birini verin. Can puanınızı bildiğiniz üzere artırıyor ya da yüzde dokuz can puanına yüzde yüz iç parça dayanıklılığı, süspansiyon dayanıklılığı yüzde elli derken bu gibi tanklarda çok iş yapıyor bu donanım. Bir diğerine arkadaşlar bu tankın şeyi hızlanma ve e, özgül gücü. Bakın şu anda kırk iki yirmi ikiye çıkmış. Ne ile? Turbo şarjla beraber. Bu normalde otuz dokuz mu otuz sekiz mi öyle bir şey. Ama arkadaşlar turboyu bu tanka verin. Gerçekten de hani size güzel iş yaptırıyor. kırk iki yani bir orta tank vari oynayabiliyorsunuz bu tankla turbo şarj ile beraber. Ve şuraya da ne verilebilir derseniz, yani burada şöyle bir durum var.
Da, nişan alma süreniz bir doksan beş. Tekli de oynarken bakın. Dağılımınız sıfır otuz iki. Yani bu tankı da genel itibariyle tekli oynayacağınızı düşünürseniz buna düşey stabilizasyon ya da ne bileyim top yöneltme sistemi iyileştirilmiş ama bana kalırsa takmanıza gerek yok. Bana kalırsa mantıklı olan ne burada? Tüm hepsini iyileştiren havalandırma arkadaşlar. Havalandırma benim donanım anlayışım bu şekilde. Ha oynarsınız, atıyorum e, tankın zaten hızı iyidir dersiniz, gidersiniz turbo şarjın yerine atıyorum ne takılabilir? O optik takılabilir. Görüş mesafenizi deli gibi artır. Şu anda dört yüz yirmi iki metre görüşüm var benim mesela. Ha bu tanka madem sağ, dizdik sağlam dizelim. Şuradan bir tane yönerge verelim. Hatta bir iadeşim on yedi. Kaç? on altı kırk üçten on yediye çıktı özgül gücü. Özgül güç nedir? Özgül güç arkadaşlar hareketlenme yeteneğiniz. Yani e, ulaşabileceğiniz hıza daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Beygir gücü arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bu yönergeyi vermiş bulunalım. Buna da güzel bir azık takalım. Çünkü niye azık takayım? Arkadaşlar çünkü ben bu tankta komutana yangın söndürme kitini vermişim. Bakın yangın söndürme kiti, yangın söndürme hızınızı şurada yazdığı üzere yüzde doksan altı artırıyor. yüzde doksan altı artırıyor. O yüzden ya buna yangın söndürme yerine e, puding çay yani azık verebilirsiniz. Şu haliyle nasıl oldu derseniz, top eğim açısı yüzde on. yüzde on demişim. Eksi on. Eksi on derece eğilebiliyor arkadaşlar. Hani bu özellikle taret oynarken çok çok işinize yarayacağınız bir olay. Ondan sonra bir seksen altı nişan alma, sıfır otuz bir dağılım. Gayet hoş özellikler. Ondan sonra şeyde salvo atış modunda duble atarken arkadaşlar iki saniyede değiştiriyorsunuz. Ee, ilk mermiyi dokuz altmış üç, ikinci mermiyi on dokuz. Ya iki mermiyi toplamda on dokuz yirmi altıda yüklüyorsunuz. Ve bunu size şöyle söyleyeyim. İki mermiyi de aynı sürede yüklüyor. Yani e, salvo ya da tekli atışta hiçbir şey değişmiyor bu tankta. Gayet güzel değerlere sahip. iki bin iki yüz yetmiş dört D P M arkadaşlar. bin altı yüz doksan can puanı sertleştirmeyi verdikten sonra tabi. Ve görüş mesafemiz kaç oldu bununla? dört yüz kırk bir. Yani zaten dört yüz kırk beş arkadaşlar sınır. dört yüz kırk beşe ulaştı diyebilirim. Yani her açıdan güzel bir tank. Her açıdan güzel bir tank. Bir de zırh şemasına bakalım sizde. Zırh şemasında arkadaşlar Gösterelim bir ne var ne yok. Tank G G diyelim. Tüm tanklar sekiz seviye ağır. Bunun milleti neydi ya? Neyse şuradan bulalım. <clears throat> Neydi bu ya? Ha, İngiliz. Arkadaşlar CONTRADİCTİOUS üç D model. Şimdi tankı şu şekilde gördünüz. Şu şekilde gördünüz. Kafanızda bir kapolanız var. Buradan yiyebilirsiniz ama kapolanız öyle dev bir kapola değil arkadaşlar. Birçoğu, birçoğunda, e, tutturamayacaklar burayı. Şimdi orayı geçtiniz. Orayı geçtiniz. Arkadaşlar şöyle tarete bir bakın. üç yüz otuzlar, üç yüz, dört yüz elliler özellikle şuralar. üç yüz otuz beşler. Ne bileyim şuralar bir iki yüz seksen beşe düşüyor. iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz altmış diye devam ediyor. Şuralar üç yüz yirmi dört milimetre. Arkadaşlar kendi seviyenizde muazzam bir zırh bu. Yani hatta dokuz seviyede de muazzam bir zırh bu. Yani on seviyeler evet heat'i yapıştıracak geçecek ama kendi seviyelerinizde bakın bu tankın şeyi ee, şöyle söyleyeyim size. Kafası şu şekilde kalkıyor. Kalktığında da arkadaşlar kalktığında da şu boynun kısmından da yaklaşık üç yüz milimetrelik bir zırhınız var. Yani kendi seviyenizde ve dokuz seviyede yine buraları delmeleri çok mümkün değil. Ha illa şu arayı görecekler de vuracaklar. Bu da çok zor arkadaşlar. Yani taret zırhınız oldukça tatlı bir zırh aslında. Hani şöyle söyleyeyim. Ne ördüm ben şu anda? Kafanızı eğdiğinizi varsayın. Yani tepe oynuyorsunuz. Arkadaşlar tepe oynarken kafanızı eğdiğinizi varsayın. Yine şuralar üç yüz küsürlerde güzel ve kapolanız arkadaşlar çok az görünüyor. Yani top eğim derecesi çok güzel olduğu için taret zırhınızı aktif bir şekilde kullanabilirsiniz bu tankla. Ha gövde zırhı şuralar arkadaşlar iki yüz ellilere, bakın yine buralar da güzel, fena değil. iki yüz elli milimetrelerde. Buralardan sektireceksiniz. Ha, alta geldiğiniz zaman çok da bir şey beklemeyin. Alt plakadan arkadaşlar yiyor bu tank. Yan verebilir misiniz bu tankla? Yan verdiğiniz takdirde arkadaşlar kolay kolay bakın öyle çok çok hani, e, şey bir yan vermezseniz şuralardan yiyorsunuz. Bakın şuralardan, şu plakadan. Ama nispeten yan verebileceğiniz bir tank. Bakın şuralardan rikoşe. Şu açıyla çıktığınız takdirde sekiyor arkadaşlar. Yani yan verme özelliği de var bu tankın. Öyle çok çok bir iki yüz elli yedi kadar vermese de yan da verebiliyorsunuz. Artı açısından bakın. Artı tepenizi gördü. yirmi met-, milimetre ve yirmi beş milimetre. Şurayı denk getirdiği takdirde affetmez arkadaşlar. Deler bu tankı. Yandan baktığınızda yüz küsürler ya da yetmiş küsürler ya da bilmem ne işte yüz milimetreler. Yanında da zırh yok. Zaten bu taret için genel itibariyle, e, öne çıkan bir tank. Bir bakalım ya, bir maçına bakalım. Bir maçına bakalım. Maçı nasıl olur, nasıl biter? Bir maç içerisinde tankı bir gözlemleyelim. Evet, neresi burası? Ruinberg. Full sekiz seviye bir maç. Karşıda da beşe beş ağır, bir artı ve hafif yok. Arkadaşlar mermi deliş değeri iki yüz yirmi beş milimetre deliyor. üç yüz altmış vuruyor. Gold'u upçır bir mermi. iki yüz elli beş delip, e, üç yüz altmış vuruyor ve H mermisi, patlayıcı mermi elli üç delip dört yüz kırk vuruyor. Biz aslında yeterli sekiz seviye bir maç için arkadaşlar. Karşıda da bir tane CONTRADİCTİOUS var. Ama daha güzel bir isim bulabilirler mi sanki de. Biraz baştan sağmışlar gibi. Yani dediğim gibi güzel bir tank arkadaşlar. Bizim kapolamız sağda. Şu yukarıya gidelim. Şu iki binanın arasına bir geçelim önce. Tankın en azından bir gösterelim. Neyi var neyi yok. Şöyle bir bakalım. Ya var ya. Aç kurt gibisiniz lan. Harbiden diyorum aç kurt. Bak ittireceğim şimdi, o olacak. Çık şuradan ya. Şu senin olsun. Obje iki yüz elli iki uyuyor arkadaşlar. Deliyor. Yani A P merminiz öyle dediğim gibi çok da felaket bir deliş değerine sahip. Şu da senin olsun. Felaket bir deliş değerine sahip değil. Güzel yani genel itibariyle. Olmadı bu. Hadi be. Neyse alacağız onu. Deleceğiz kardeş. Hmm, hmm, hmm. Artı bir salsa bizi. Arkadaşlar bir tane daha. Şunların şuradan gitmesi lazım ya. D P M'i de öyle rezalet bir tank değil.
Hadi. Hadi bir göster. Olmadı be. Nereden deldi o? Arkadaşlar deldiği yere bak. Adamın deldiği yere bak. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Belki on atıştan biri bile delmez. Oradan girmez. Adam girdi. Şu goldu yükleyebilir miyiz be? Bir goldu yükleyelim. Gold'umuz kaç deliyordu? iki yüz elli beş. Artı sal ya. Artı sal ya. Şu iki yüz elli iki uyu bir çeksem. Arkadaş mermi değmedi ya. İnanılır gibi değil. Bak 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 bak. Bak bak bak. Biz buna yengeç çıkışı deriz bak. Hop hop. Arkadaşlar yengeç çıkışı tam olarak bu oluyor. Hop. Adam bin yüz otuz iki canını bıraktı da gitti orada. Daha da fazlasını bıraktı. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yengeç çıkışı yapmayın. Tamam mı? Yengeç çıkışı yapmayın. Sen ciddi misin? Siz orayı nasıl terk ettiniz? Bakın burada bende de hata var. Harita kontrolü arkadaşlar şart oğlu şart. Harita kontrolü şart. yedi yüz kırk birimizi dubleyle arkadaşlar bu şekilde. Ama yazık ettik. Ama yazık ettik. Somuğa geçti. Yetişemedim, yetişemedim. Çıkar mı? Gelir mi? Gelmez. Sen orada bir palette dur. Hadi bir daha yükle. Hadi bir daha yükle. Hadi bir daha yükle.
Şunu <laughs> Ulan elli dört canlı adama duble attık. İnanılır gibi değil ya. Neyse, hayırlısı olsun. Maç güzel gidiyor. Kafa kafaya gidiyor maç arkadaşlar. Zaten bu tarz maçlar bilirsiniz ki güzel olur. Yani tatlı olur. Yenseniz de yenilseniz de arkadaşlar bakın mücadeleci maçlar. Zaten W O T'tan en büyük beklenti bu. Mücadeleci maçlar arkadaşlar eskisi kadar. Lan bir dur lan, olmadı be. Mücadeleci maçlar istiyor insanlar. Sürekli kazanayım bakın değil bu oyunda insanların aslında beklentisi. Ya oyundan zevk alayım. Mesela birçok maç arkadaşlar bilindiği üzere on beşe iki, on beşe üç bitiyor biliyorsunuz. Şunu süründürmeyelim şurada ya. Şunu süründürmeyelim şurada. Şu senin olsun. Duble arkadaşlar budur tam olarak. Rica ederim canım. Rica ederim. Duble dediğimiz bakın yengeç çıkışı arkadaşlar tam olarak şu. Tamam mı? Allah senin canını almıyor artık. Yengeç çıkışı tam olarak bu. Bu tarz çıkmanız pek önerilmez. Karşıda CONTRADİCTİOUS var. Bassak mı diye bir düşünüyorum. Ve yardım, help. Help me. Şimdi bizim kontra kardeşimiz nerede? Şu bir. Kim daha önce yükler? Kim daha önce yüklerse hadi bakalım. Adam arkadaşlar bu tam olarak çaresizliktir. Bu tam olarak çaresizliktir. Şurada bir de artık artı kardeşimiz olacak da nerede? Şu köşede olabilir mi? Olamaz. Ha, M kırk üç orada. Bakın tank gerçekten güzel. Hani öyle sizi üzecek bir tank değil. Bakın bin dokuz yüz altmış sektörde. Tamam mı? bin dokuz yüz altmış sektörde şu an üç buçuk hasar var. üç de leş var. <clears throat> Yani fena bir tank değil arkadaşlar. Hızlanması vesairesi. Skoda T elli altı.
Şuradan sana şöyle bir şey yapsak olur mu? Çok güzel olur. Çok tatlı olur. Böyle. Vay şerefsiz. Sen ne ördün? Yuh. Yuh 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 arkadaş, bu burada ne arıyor? Bu burada ne arıyor? Neyse, neyse. Maç gelir diye düşünüyoruz artık. Yani. Maç bu, tank bu arkadaşlar. Tank bu. Yani ee, oğlum maçı verirseniz var ya buradan. Tank bu. dört bin hasar. iki bin üç yüz elli sektirme. sekiz yüzde cabası. dört de leşimiz var. Arkadaşlar bu tank ile bakın bunun gibi birçok maç çıkarırsınız. Birçok maç çıkarırsınız. Ki e, oynatan bir tank. Öneririm arkadaşlar. E, kutularda olur, şurada olur, burada olur. Tabi kutuların hepsi mantıklı olmuyor. Onu o zaman konuşuruz ama mantıklı yani. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar e, istediğiniz herhangi bir tank var ise inceleyebiliriz. Bana adını vermeniz yeterli. Bende bulunmuyorsa bile arkadaşlar bir şekilde karşılaştırmalara ekleyip e, inceleriz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı arkadaşlar eksik etmeyin. Ta- maçımız bitti bu arada. Tankası vermedi. Bir verdi. dört bin hasar, sekiz yüz aynen. Maçta söylediğimiz gibi arkadaşlar bir değişiklik yok. Kendinize çok popüler davranın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.